Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda gördüğünüz bu fotoğrafta olduğu gibi renkleri, yeşil renklerini değiştirmeyi göstereceğim size. Genelde çoğu kişinin yapmak istediği bir şey. Ben genelde kırmızı tonlar yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi buradaki gibi değişecek şimdi. Yapmaya başlayalım bunu kapatıp. Her zaman olduğu gibi fotoğrafın bir tane kopyasını alıyorum. Adjustment Layer'dan burada değil. Selective Color seçiyorum arkadaşlar. Selective Color'dan yeşilleri seçiyorum. Tam istediğim etkiyi yapmadı. Sarıları seçelim. Evet. Daha çok sarı da algıladı bunu. Şimdi magenta'yı arttırayım. Şöyle sarımızı da arttıralım. Koyulaştıralım. Bu tarz da yapabiliriz. Ya da biraz önceki gibi. Daha yeşil. Sonra daha da farklı efektler de yapabilirsiniz. Göz zevkiyle alakalı. Bunu oynayarak en istediğim bir şey şöyle biraz da doğal olsun istiyorum hani. Çok da yapmacık görünmesin. Biraz koyultalım. Zaten her halükarda bu doğal olmayacak, yapmacık olacak.
Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Şuradan çok gelip opasitesini biraz azaltabiliriz. Yani biraz daha doğal gözüksün diye. Şöyle. Şimdi ağaçlar tamam ama mesela yerdekileri beğenmedim. Ben yerdekiler olmasını istiyorum. Şu gördüğünüz maskemiz. Maskemi seçilik hemen burada iptal edebilirim. Fırçamı alıyorum. Bu maskenin tıklı olduğuna emin olun. Yani şurası şöyle seçili olmasın. Nasıl diyeyim? Şu şekilde seçili olmasın. Ya da şurası gibi. Şunun etrafı seçili olacak. Fırçamı sağ tıklayıp biraz böyle makul şu ölçüde çok büyük. İşte 480 diyelim. Ay. Bu iyi. Şurada opasitem %10. Burada beyaz olduğu için siyahla boyamam gerekiyor ki alt çıksın. Hatta onun %30 yapayım. Gördüğünüz gibi şuralar. Altı basarak böyle yakınlaşabilirsiniz. Uzun space tuşuna basarak da fotoğraf içinde gezinebilirsiniz. TKB'ye basıp fırçamı seçtim. Buradaki fırçam var burada arkadaşlar. Kısa yollarını da anlatıyorum bu arada sizlere. Şu an mesela şuradaki kırmızılık da çok rahatsız edici. Ama dokunmayacağım. Kalsın oradaki kırmızılık.
Gördüğünüz gibi böyle bir fotoğraf şu anda bu hale getirdik. Ama burada hemen belki şuradaki şeyi de biraz işte öyle hayal ülkesi gibi de bir fotoğraf olabilir. Onu da yapabiliriz aslında. Öyle mi yapsak? Öyle yapalım. Şimdi ben burayı komple maskemi siliyorum. İlk haline. Şöyle tekrar boyayalım. Maskemi seçeyim. Sefer beyaza boyayacağım. Eski haline getirmek için arkadaşlar. Bunu hatta şey yapacağım. Komple böyle yapabilirim. Ve %100 yapacağım. Yani 1'e 1, 2'ye 0 yaptığınızda opasite %100 olur. Ya da bunu şöyle size göstereyim. Yani şurayı %100 yapıp sonra da fırçamı da en büyüğü getirdim. Tekrar burayı beyaz yapacağım. Eski haline gelsin.
Şu anda olan işlem yapıyor arkadaşlar. Evet. Tekrar fırçamı alayım. Küçülteyim fırçamı. Şimdi eski haline geldik. Şuradaki siyahlıklar var. Bir de şuradaki şeyi mesela beğenmedim değil mi arkadaşlar? Diyelim. Bunu kapatıyorum. Bir tane, hatta kapatmayayım. Açayım. Üstünü açalım. Ne? Adjustment kısmından Hue'yi seçiyorum bu sefer. Komple değerleri yok ettim. OK diyorum. Tekrar Selective Solid Color seçiyorum. Solid Color'da renk seçeceğim. Şuradan rengimi seçtim. OK diyor. Buradan Soft Light seçelim. Ya da bakalım hangisi benim istediğim havayı verecek. En güzeli Soft Light. Soft Light yapıp bir de kontrol. Bunun üzerine de Soft Light yapayım sadece. Şimdi buradaki kanalımı, maskemi invert yapıyorum arkadaşlar. Solid Color'ı kaldırıyorum. Solid Color'la bir işimiz kalmadı. Buradan yine bir fırçamı alıyorum. Bunun için yine beyaza boyayacağım bu sefer. Mesela beğenmediğim yerler şuralar çok kara gözüküyor değil mi arkadaşlar? Burada yaptığım soft light'la burayı boyayacağım. Şu anda %100 çok. Ben bunu %20 yapayım. 2'ye bastım, %20 oldu. Gördüğünüz gibi. Şuralar biraz başa gitsin diye dokundum.
Sonra en çok beni rahatsız eden şu kırmızılık fazla. Beğenmedim. Şimdi sadece şu kırmızılık dışında gerisi tamam. O kırmızılığı da halledeceğiz şimdi. Tekrar bunu açıyorum. Bunu açtığımda her yer genelde siyah beyaz oldu. Sadece ben bu alanda o kırmızılığı yok etmek istediğim için bunu da seçip maskesine. Bak gördüğünüz gibi burası maske beyaz. Ben bunu siyah yapacağım. Tam olarak görmeniz için şöyle yapayım. Bunu tam tersine çevireceğim bunu da. Bak. İki kez tıklıyorum maskeyi. Invert diyorum. Maskeyi seçimi tersine çevirdim. Okey diyorum. Şuradaki kırmızılığı yok etmek istiyorum ben sadece. Oradaki rengi götüreceğim ki şu solid color'daki benim rengimi versin. Maskeye tıklıyorum. Burası siyah. Fırçamı alıyorum. Ve beyaza boyayacağım. Beyaz işte zaten. Böyle boyuyor. Gördüğünüz gibi kırmızılık kalmadı. Bak. Benim gözümü çok rahatsız ediyordu orası. O iş gitmiş oldu. Şöyle hatta ikisini şöyle yapayım. Bu tek başına yeterli olmadı. Bir de bunu yaptım. Şu anda oradaki kırmızılık gitti. Bu istediğim gibi oldu. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde siz de fotoğraflarınızdaki yeşil renklerini istediğiniz renklere değiştirebilirsiniz. Farklı renkle de getirebilirsiniz. Bu eğitimimiz bu kadar. Bu tarz videoların devamı gelecek. Beğenip abone olursunuz, destek olursunuz. Sevinirim. İyi günler.